Herkese merhaba, ben psikolog Sümeyra Kızılcık. Wisc dört, altı on altı yaş arası çocuklara uyguladığımız bir tür zeka testi. Zeka testi denilince ailelerin aklına şöyle bir şey geliyor. Ben çocuğumu alacağım, zeka testine götüreceğim ve gün sonunda almış olduğu puanla birlikte ne kadar zeki olduğunu öğreneceğim. Evet, bir I Q puanı elde ediyoruz ancak bunu ailelerle paylaşmıyoruz. Çünkü burada aslında çocuklarla başkalarıyla kıyaslanmalarının önüne geçiyoruz. Çocuğu bir etiketleme yapmamak adına bunu ailelerle paylaşmıyoruz. Buna önem veriyoruz. Peki biz eğer bir sınıflama, bir belirleme yapmıyorsak bu I Q puanıyla neden zeka testi yapıyoruz? Çünkü eğer çocukta bir özel öğrenme güçlüğü gibi bir durumdan şüpheleniyorsak, dikkat eksikliği olabilir, hiperaktivitesinden şüpheleniyor olabiliriz, çocuk üstün zekalı bir e, zekaya sahip olabilir. Bu gibi tanıları desteklemek adına test yapıyoruz. E, Wisc dört bize dört farklı alanda farklı sonuçlar veriyor. E, nedir bu dört farklı alan? E, ilk ölçümlediğimiz sözel kavrama dediğimiz alan. E, burada çocuğun sözcük dağarcığı, kelime dağarcığı, kendini sözel olarak ifade edebilme becerisini ölçüyor aslında. E, ikinci ölçtüğümüz alan ise algısal akıl yürütme. E, bu alan daha çok matematiksel becerileriyle alakalı olan bir alan. E, burada e, çocuğun görselleri, nesneleri neden sonuç ilişkisine göre düzene sokabilmesine bakıyoruz. Diğer bir alan ise işlemleme hızı. Bu tam da bizim klasik eğitim sistemimizin ölçtüğü bir şey. Kısıtlı süreyle performansını ölçtüğü bir şey aslında bu. Ee, çocuğun zamanla birlikte performansını da ele alıyor. Ee, süreyle baş edebilmesi ve dikkatle de ilgili bir bölüm. Son olarak baktığımız alan ise çalışma belleği. Yani kısa süreli belleğe bakıyoruz burada. İşitsel olarak verdiğimiz uyaranı çocuk belli kurallarla organize edip bize yansıtabiliyor mu? Ne kadar süre zihninde tutabiliyor? Ee, ve bunu bize anlatabiliyor mu? Görevi yerine getirebiliyor mu? Daha çok bu alanlara baktığımız bölüm. Wisc dördün ölçtüğü dört alanı şöyle somutlaştırarak örnek vermek istiyorum. Bir masa düşünün, dört ayaklı. Bu masanın ayaklarından biri çok kısaysa, biri de çok uzunsa masa dengede durmakta zorlanabilir. Yani öğrenme ile ilgili bir şeyler ters gidiyordur. Ancak bu masanın ayakları hepsi eşit olmasa da birbirine yakın olması öğrenme ile ilgili bir şeylerin daha doğru, düzgün gittiğini gösterebilir. Yani aslında bu dört alan e, öğrenme ile ilgili bir dengeyi ölçüyor. Son olarak Wisc dördün uygulama sürecinden de bahsetmek istiyorum. E, bu uygulama yaklaşık iki saat sürecinden çocukların e, karnının tok olması, uykunun yeteri kadar alınmış olması, işte tuvalet ihtiyacının karşılanmış olması çok önemlidir. Tabii testten önce ailelerin çocuklara bir teste tabi tutulacağını, bunun bir zeka testi ya da bir sınav olduğunu söylememeleri çok önemlidir. Test sonrasında iki gün içerisinde hazırladığımız rapor talep eden uzmana iletiliyor. Şunu da belirtelim, bu test sadece lisanslı psikoloji olan uzmanlar tarafından yapılmaktadır. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.